Merhabalar dostlar, sıradaki hissemiz Manas Enerji Yönetimi arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş bir durum söz konusu gibi geliyor bana, Allah sonumuzu hayretsin, güzel gibi duruyor görüntüsü. Şimdi hisseye baktığımız zaman hissenin hedeflediği bölge şu aşamada kaç liraymış? kırk lira elli kuruş. Ne kadar potansiyel var? yüzde üç yüz on beş nokta doksan yedi bir kar potansiyelimiz var gözüküyor. Hisse daha önce direnç olan dokuz nokta elli seviyesine arkadaşlar geçmiş. Şu aşamada dokuz nokta elli bizim için ciddi bir destek konumuna gelmiş ki bu da bizim için iyi, güzel bir şey. Hisse arkadaşlar şu aşamada bir düzeltmesini de yapıyor. Düzeltme yapması da gayet güzel ve durduğu yerde çok da güzel. Hisse bir defa yukarı yönlü hareket edecekmiş gibi bir görüntü. Zaten enerji hissesi arkadaşlar biliyorsunuz enerji hisseleri bu aralar bayağı bir popüler. Bir gün geçirecekler ama nasıl <laughs> geçirecekler bilmiyorum. Kötü anlamda değil arkadaşlar, hisselerin gidişatı gayet güzel ama biraz hızlı gidiyorlar. Sadece onu söylemek istedim. Baktığımız zaman direncimiz kaç? Direncimiz on bir nokta kırk üç direncimiz var. Biraz yukarı gittiğimizde arkadaşlar on beş nokta sıfır dokuz direncimiz var. Ve baktığımız zaman da diğer bir direncimiz de aynı zamanda çanak hedefimiz on dokuz nokta on ikide bizim için, için çanak ve e, ne diyelim e, direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çanak hedefi ve direnç olarak. Şimdi bunun dışında başka ne vardı? Hedeflediğimiz bölgede söyledik kırk lira elli kuruş dedik ve gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası sekiz nokta doksan beş. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman dokuz nokta yetmiş dokuz ki gayet olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı da olumlu diyelim ve hacme bakalım. Dip bölgesindeki arkadaşlar ortalama hacimimiz altı milyon üç yüz bin lot. Yukarı çıkıyor hacim on iki milyon çıkıyor. Gayet güzel fiyat düşüyor hacim on iki milyon seksen yedi. Bir daha bakalım. On, tepedeyken on iki milyon altı yüz yirmi iki bin lot, fiyat düşerken on iki milyon seksen yedi bin lot. Yani fiyat düşerken ortalama hacim düşmüş. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim gayet de makul bir şekilde yükseliş trendini destekliyor. Bu da arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket tetikleme ihtimali var diyebiliriz. Manas'tan sonra diğer bir hissemiz Tekfen'e bakalım. Tekfen'de durum nedir ne değildir arkadaşlar, hemen şöyle bir kontrol edelim. Tekfen'e baktığımız zaman Tekfen Holding'de şimdi hisseleri arkadaşlar bir yukarı doğru çanak tamamlamaya doğru bir hareket var. Çanak tamamlamaya doğru giderken gayet de güzel bir düzeltmesini de yapmış. Bunlar hep sağlıklı hareketler, sağlıksız hareketler değil. Baktığımız zaman şu aşamada hedefine arkadaşlar yüzde yüz dokuz mu? Hemen bir daha kontrol edeyim. yüzde yüz on bir kar potansiyeli gitme ihtimali var. Hedeflediği fiyat doksan iki lira on altı kuruş. Şu andaki fiyatı kırk üç lira altmış altı kuruş. Gayet de makul. Direncimiz kırk altı virgül kırk altı ve elli nokta altmış. Desteğimize baktığımız zaman desteğimiz aslında şuradaki hemen kontrol ettiğimiz zaman kırk bir nokta elli altı kuruş desteğimiz var ama biraz daha aşağıda biraz daha sağlam bir destek otuz dokuz virgül yirmi yedi ile otuz üç nokta sıfır üçte bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor.
Bunun dışında başka bakacaklarımız neler var? Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kırk bir nokta altmış sekiz, bizim fiyatımız kırk üç nokta altmış altı. Bollinger bandının orta noktası üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacim on sekiz milyon lot, fiyat aşağı düşerken hacim on altı milyon lot. Fiyat düşerken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim gayet de olumlu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim bunun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? Hemen baktığımızda Tekfen Holding dışında Turcas Petrol'a bakalım. Turcas Petrol da bizim için ne diyor? Bunu da bir kontrol edelim. Turcas Petrol A Ş'de şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Eğer açarsa evet açtım. Hissenin arkadaşlar gidişatı gayet de güzel gibi gözüküyor. Şu anda bir demlenme molası vermiş gibi duruyor. yüzde yüz doksan sekiz bir kar potansiyelimiz var. Bunu da söylemekte fayda var. Hedeflediği fiyat kaç lira? kırk sekiz lira otuz yedi kuruş. Şu andaki fiyatı on altı lira on altı kuruş. Hissede bir dinlenme dediğimiz gibi demlenme ve dinlenme yerimiz var. Ee, direnç olarak on altı nokta doksan dört, on sekiz elli iki ve on dokuz nokta elli dört. Destek noktası olarak elimizin altında ne var? Şu aşamada gördüğümüz kadarıyla on dört nokta yetmiş iki ve onun altından on iki nokta yirmi ile on nokta altmış da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye ki bu hisse arkadaşlar beğendiğim hisselerden bir tanesi olacak gibi duruyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? on beş nokta otuz sekiz. Bizim fiyatımız kaç? on altı nokta on altı. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Aynı zamanda arkadaşlar bir daralma var. Bu daralma da sert bir hareketin habercisi olabilir. Aklımızın ucuna, ucuna bulunsun. Bollinger bandının daralmasından bahsediyorum. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimiz iki milyon sekiz yüz bin lot. Fiyat yükselirken hacimiz kaç çıkmış? üç milyon yedi yüz bin nota. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim şu anda gayet olumlu yükselişlerini destekliyor Turcas Petrol'da diyelim arkadaşlar. Ve gelelim Vestel Beyaz Eşya'ya. Vestel Beyaz Eşya bizim için ne diyor? Bunu hemen şöyle bir bulmaya çalışalım. Şimdi Vestel Beyaz Eşya bir açsın bakalım da ben de şunu işaretleyeyim, evet. Vestel Beyaz Eşya arkadaşlar şu aşama ciddi anlamda primlendi. Tabii ki hani normal mi? Acaba bu kadar hızlı gitmesi çok normal değil. Yukarı gitmesi gayet zaten beklediğimiz bir şeydi. Baktığımız zaman şimdi daha önce on iki liradan değerlendirmişiz hisseyi, şu aşamada kaç lira? on altı lira yetmiş altı kuruşa kadar gelmiş. Gayet makul. Hedefi kaçtı? yirmi beş lira seksen iki kuruş. yüzde elli üç nokta seksen dokuz hala bir kar potansiyelimiz var. Peki bunun dışında başka nelerimiz var arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde bir defa bizim için direnç olarak yükselemediği bölgeye direnç kabul edeceğiz. Orası da kaç? Hemen şöyle baktığımızda on altı lira doksan beş kuruş. Destek olarak elimizin altında ne var? Destek olarak da en yakın desteğimiz şurada on dört lira sıfır sekiz kuruş ve onun altına arkadaşlar şurada bir desteğimiz daha var. on iki seksen bir ve on iki nokta yirmi üç de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı.
Bunun dışında başka nelerimiz var? Şöyle kontrol ettiğimizde Ichimoku, Bollinger hacim değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası on dört nokta sıfır dokuz. Bizim fiyatımız kaç? on altı nokta yetmiş beş. Bollinger bandının orta noktası üzerine kapattığı için olumlu. Yalnız burada bir risk var, onu söyleyelim. Bakın Bollinger bandının sınırında, üst sınırında çok fazla geziniyor. Burada böyle tek başına gezerse vururlar, aşağı doğru bir düzeltmeyi sert bir şekilde yaptırabilirler. Dikkat etmekte fayda var. Risk var yani, onu söylemeye çalışıyorum. Olumsuz değil ama riskimiz var. Ichimoku bulut olumlu dedik, Bollinger bandı olumlu dedik. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim on altı milyon lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim on yedi milyon lot çıkmış. Bu da bizim için olumlu. Fiyat yükselirken yükseliş, e, hacmi yükselmesi gayet de olumlu, makul bir duruma karşımıza çıktı diyeyim. Ve gelelim Türk Traktörü arkadaşlar. Sanki bugün bilançosu açıklandı diye hatırlıyorum ben Türk Traktör'ün. Oldukça iyi bir durumda ki yani gayet de güzel. Biz zaten bugün de anlayacağız anladığım kadarıyla. Grafikler herhalde artıya doğru gitti diye hatırlıyorum. Allah hayırlısı sonuna etsin diyelim. Bakın başka da bir şey de yok. Bakın evet, Türk Traktör'de arkadaşlar primlenmiş gitmiş, gayet de güzel. Hedefini bulmaya doğru gidiyor. altı yüz altmış sekiz lira olmuş. Büyük ihtimalle yakında herhalde bir ihtimal yine bir bedelli demeyeyim de bedelsiz bir sermaye artırımı olma ihtimali var. Çünkü bayağı bir yukarı doğru gitti. Şimdi bunun dışına bakacağımız neler var? Ee, olma ihtimali diyorum arkadaşlar. Olacak diye değil, bu sadece benim tahminim. Herhangi bir duyumum uyum değil. Şimdi e, buradan baktığımız zaman bir defa mavi trend çizgisini kırmış, gayet güzel. Bunu artık bu elimizin altında bulunsun. Destek olarak elimizin altında yerler neresi olabilir arkadaşlar? Bakın bir tane şurada hemen düşemediği bölge dört yüz seksen beş desteğimiz var. Bir de burada arkadaşlar kırmızı olup da düşemediği bir bölgemiz daha var. beş yüz elli dokuz. Onun dışında arkadaşlar herhangi bir desteğimiz mesleğimiz yok. Açıkçası hisse alabildiğine çıkıyordu. Yukarı doğru gidiyor gözüküyor. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle bakalım. Ee, Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası beş yüz on iki. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? altı yüz altmış sekiz. Bollinger bandının orta noktası üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Yalnız burada ufak bir riskimiz oluşmaya başladı. İlla bugün yarın olacak diye bir durum söz konusu değil. Bakın Bollinger bandının üst sınırı altı yüz kırk dört, bizim fiyatımız altı yüz altmış sekiz. Yaklaşık olarak da arkadaşlar yirmi dört puan, bu da yüzde dört gibi yukarıda anlamına geliyor. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyebiliriz bunu. Gerek Ichimoku bulut olumlu dedik, Bollinger bandı olumlu dedik, riskimiz var dedik. Hacme bakalım. Bakın e, yükselmeden önceki ortalama hacmimiz beş yüz seksen bir bin notken arkadaşlar fiyat yükseldiği zaman hacim beş yüz doksan dokuz bin ortalama hacme çıkmış. Bu da bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı da olumlu olarak karşımıza çıktı. Hacim de karşımızda olumlu çıktı Türk Traktör'de. Ve gelelim İşfin'e. Hatta arkadaşlar şu Türk Traktör'de herhangi bir e, trend yapabilir miyiz? Herhangi bir trend aslında çok olacak gibi durmuyor açıkçası. Gelelim İşfin'e arkadaşlar. İşfin bizim için ne diyor? Hemen onu da bir kontrol edelim.
İşfin'e baktığımız zaman iş finansal kiralamaya arkadaşlar. Peki burada bizim hedeflediğimiz bölge neydi? Hemen bakalım, hedeflediğimiz bölge on altı, on dokuz lira altmış üç kuruş. Yukarı doğru gidiyor mu? Gitme ihtimali oldukça fazla gibi gözüküyor. Şu aşamada bu hedefe yüzde yetmiş dört nokta doksan beş kar potansiyeli gitme ihtimalini karşımıza çıkardı. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. E, direncimiz bir defa işi bitti direncimizin hedeflerimiz var dedik. Hedeflerimiz Fibonacci bir altmış bir seviyesi olan on üç lira doksan yedi kuruş. İkinci hedefimiz on dokuz nokta altmış üç kuruş. Ve baktığımız zaman arkadaşlar destek olarak elimizin altında hemen şurada bir destek yapabileceğimiz sadece bir yer var arkadaşlar. sekiz lira otuz dokuz kuruş desteğimiz var. Onun altında başka desteğimiz var mı? Hemen bir tane daha desteğimiz var burada. Burada da yedi nokta kırk sekiz ile altı nokta elli dörtte bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger Hacim Akta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası sekiz nokta yetmiş bir. Bizim fiyatımız kaç? on bir nokta on yedi. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. Yalnız Bollinger bandının üst sınırı arkadaşlar on nokta kırk yedi. Bizim fiyatımız on bir nokta on yedi. Bollinger bandının üst sınırını bile geçtiği için düzeltme riski artıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Hatta işte dokunmamış bir de gap bırakmış üzerine. Bu da ayrıca bir sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Peki bunun dışında arkadaşlar Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu, risk var dedik. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimimiz baktığımızda yirmi bir milyon lot, fiyat yukarı çıkarken hacim yirmi dört milyon lota çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim gayet de makul bir şekilde yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ve gelelim Seker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na arkadaşlar. Seker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman neler gözüküyor? Hisseler arkadaşlar şu aşamada yüzde kaç potansiyelimiz var? Kar potansiyeli. yüzde yüz altmış yedi bir kar potansiyelimiz var. Hedeflediğimiz bölge yedi lira sıfır altı kuruş. Fiyatımız şu anda iki lira yetmiş bir kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak elimizin altında iki yetmiş yedi vardı ve şu anda direncimize takılmış gibi duruyor. Destek olarak elimizin altında arkadaşlar şu aşamada iki kırk üç, iki sıfır beş ve bir yetmiş iki desteklerimiz var. Dirençlerimizi söyleyelim. iki yetmiş yedi, üç otuz üç ve üç nokta altmış sekiz de bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası iki nokta elli beş. Bizim fiyatımız kaç? iki nokta yetmiş bir. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki hacim on bir milyon altı yüz bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim yirmi yedi milyon lotu çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Seker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda gidebileceği yer arkadaşlar dediğimiz gibi hedeflediği bölge kaç lira? Hedeflediği bölge şu aşamada yedi lira sıfır altı kuruş olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Işıklar Enerji Yapı Holding diye hatırlıyorum. Hemen bir kontrol edelim ismini.
Tabii ki internet bağlantımızda buna izin verirse evet. Işıklar Enerji ve Yapı Holding olarak karşımıza çıktı. Şimdi Işıklar Enerji Yapı Holding'i bir açarsa inşallah nasip ederse, evet açtım. Şimdi arkadaşlar hedefimiz yüzde yüz yetmiş altı idi. Hedefimize olan potansiyelimiz şu aşama potansiyelimiz yüzde yüz yirmi yedi kar potansiyeli yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali var. Bu da dört lira doksan üç kuruşa tekabül ediyor. Baktığımız zaman hacimde ciddi bir artış var. Bu da bizim için umut verici bir durum. Burada ufak bir sıkıntımız var. Bakın Bollinger Bandı'nın dışına çıkması. Onunla biraz sonra değineceğiz. Direncimiz iki yirmi sekizmiş. Bakın nereden bu düşmüş arkadaşlar? iki nokta yirmi sekize vurmuş. Langırt diye aşağı düşmemiş ama bugün gün içerisinde iki nokta yirmi sekize vurmuş. Peki onun dışında arkadaşlar başka desteğimiz var mı? Hemen şurada destek yapacağız. Desteğimiz şu aşama bir altmış dört, bir kırk bir, direnç nokta iki yirmi sekiz, iki altmış altı olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirirsek Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası bir lira seksen kuruş. Bizim fiyatımız kaç? iki lira on yedi kuruş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın hacim baktığımızda ne diyor? Hemen şöyle e, baktığımız zaman dip noktasındaki hacim yirmi dört milyon lot, tepe noktasındaki hacim yetmiş bir milyon lot. Bu da bizim için olumlu. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi olumlu ama Bollinger bandımıza risk var, onu da söyleyelim. Bakın bu mavi bulutun en üst tarafını kontrol ettiğimizde iki lira on üç kuruş, bizim fiyatımız iki lira on yedi kuruş. Yani yüzde üç üzerinde arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Düzeltmeler sertleşebilir. Sürekli bunun üzerine baktığım zaman dört gündür bunun üzerine tutunmaya çalışıyor. Ki tutunmak biraz zordur, onu söyleyeyim. Yağlı kaza binmiş gibi durum söz konusu. Aşağı doğru sert bir düzeltme görme ihtimalimiz olabilir. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu olumsuz diyelim, onu söyleyelim. Ichimoku, Bollinger ve hacim şu aşamada olumlu diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.